Hepinize sevgiler arkadaşlar. altı on iki Nisan haftası yengeç ve yükselen yengeç burçları neler bekliyor? Şimdi onun üzerinden geçelim. E, hiç şüphe yok ki tabii ki haftaya damgasını vuracak etkileşim sekiz Nisan tarihinde Terazi burcunda gerçekleşecek dolunay arkadaşlar. E, normal şartlarda Terazi burcu astrolojide ikili ilişkileri ve ortaklıkları temsil eden bir burç aslında. E, sizin adınıza Terazi burcu da aslında ev, aile, yerleşim ve birlikte yaşadığınız kişileri simgeleyen bir alandır. E, bu alanda bir dolunay olması e, aslına bakarsanız iş, kariyer ve aile, ev, beraber yaşamış olduğunuz kişiler arasındaki dengeyi bulabilmekle alakalı bir sürece gireceğinizi aslında gösteriyor. Bunlar neler olabilir? E, belki e, zaten içinde bulunduğumuz bu salgın meseleleri konusuyla birçoğunuz belki evden çalışıyorsunuz veya ça-, belki çalışmayanlarınız da var. Şimdi bu dolunay döneminde belki evden çalışmayanların, e, evden çalışmasıyla ilgili yeni bir takım şart ve koşullar ortaya çıkabilir. E, dolayısıyla, e, zaten evden çalışanlar için de, e, mecburi bir evde, e, yer alma durumu var ya, hani evliyseniz eğer veya bir ilişkiniz varsa sürekli yedi yirmi dört beraber vakit geçirdiğiniz bir insan var ve bu belli yerlerde aslında tahammülünüzü zorlayan bir takım konuları ortaya çıkartmış olabilir. İşte bu terazi dolunayı arkadaşlar, kurmuş olduğunuz evliliğin ya da ilişkinin ne kadar sağlam temellerde olduğunu size gösteriyor olacak. Yani, e, ilişki iyi gün dostu muydunuz yani, e, sevgilinizle veya eşinizle, yoksa hani gerçekten böyle bu kırk yıl beraber olacağız, bir yastıkta kocayacağız deyip böyle alttan alabiliyor musunuz? Daha fedakarca davranabiliyor musunuz? Empati kurabiliyor musunuz? Terazi burcundaki dolunay aslında tam olarak biraz da bunları, e, ortaya çıkartabilecek durumda olacaktır. Bu süre zarfını biraz daha hani, e, orta noktayı bulabilmek üzere, e, biraz daha karşınızdakine, e, daha, e, anlayışlı yaklaşmak üzere geçirmenizde bence fayda var. E, ama sıkıntılı ve sorunlu bir takım ilişkiler varsa bunların da sonlanacağını söylemem lazım. Diğer taraftan, e, elbette ki hani kariyerinizle alakalı bir takım değişimler de söz konusu olabilir. Taşınmayla ilgili, e, gündemler söz konusu olabilir. Belki işinizle ilgili bir takım problemler olacak ve yaşamış olduğunuz yerden, ortamdan ayrılmak durumunda kalacaksınız. E, yine bu terazi dolunayı sü-, sürecinde bunları aslında anlayabilmek mümkün olacaktır diye düşünüyorum. E, Dolunay'ın gerçekleştiği süreçte Venüs'ün Mars'la ve Satürn'le pozitif etkileşimleri var arkadaşlar. Dolayısıyla aslında, e, kariyerle alakalı bir, bir takım başlangıçlar, e, burada biraz daha ön plana çıkabilir. Burada, e, diğer taraftan hani gayrimenkul konularında yatırım, miras, nafaka, bir takım ortaklaşa kazançlarla ilgili beklediğiniz haberler varsa bunların da önünüze gelmesi ve finansal anlamda belki sizi biraz daha rahatlatabilecek formüllerin ortaya çıkması mümkün olabilir arkadaşlar. Gene bu dolunay zamanında Merkür'ün Jüpiter'le ve Plüton'la pozitif etkileşimleri var.
Burada finansal destek konularına biraz daha vurgu olacak. Diğer taraftan hani yurt dışı, yabancı bağlantılı işler, medya iletişim, yayıncılık konuları, akademik kariyer, yurt dışı eğitimleri, yurt dışı ile alakalı bir takım gündemleriniz varsa buralardan e, elde edebileceğiniz fırsatlarla yeni bir takım ortaklıklar kurabilmek ve kendi işinizi yapabilmek yönünde de e, bir takım fırsatlar karşınıza gelebilir arkadaşlar. Buralardan tanışacağınız kişilerle belki yeni ilişki, hayatınızda birisi yoksa belki evlilik yolunda atılabilecek adımlar da söz konusu olabilir. Bunları nasıl yapacağız, evden çıkamıyoruz diyebilirsiniz. Bunları tamamen online yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani zaten Venüs İkizler Burcu'nda ilerliyor olduğu için aşkların daha online, daha internet üzerinden, daha sosyal medya üzerinden ilerlediği bir sürece girmiş durumdayız. Ağustos'a kadar da bu bu şekilde devam edecek. Dolayısıyla karantina şart ve koşulları içerisinde de karşınıza çıkabilecek iş, ortaklık veya aşk fırsatlarını da daha ziyade online'dan bulmanız daha yüksek olasılıktır arkadaşlar. Dolayısıyla hani bu e, terazi dolunayı zamanında öncelikle hani işiniz, kariyeriniz, aileniz, birbirimize karşı ne kadar sabırlıyız veya anlayışlıyız bunu anlama imkanımız olacak. Diğer taraftan haftanın sonuna doğru Merkür Koç burcuna geçiş yapıyor arkadaşlar. E, ve yirmi yedi Nisan tarihine kadar da bu burçta kalacak. E, bu zaten Merkür'ün Koç burcuna geçmesi sizin için oldukça güzel. Çünkü burası sizin kariyer alanınız zaten. Dolayısıyla işinizle, kariyerinizle alakalı görüşmeler yapmak, iletişimlerinizi hızlandırmak, belki işsizseniz iş bulmak veya dediğim gibi işte terazi dolunayıyla işinizle ilgili bir sıkıntı oldu. Yeni işlere yönelmek, alternatif kazançlara veya iş fırsatlarına yönelmek, belki kendi işinizi yapabilmekle ilgili bir takım gelişmeler elde edebilmek konusunda da Merkür destekleyici bir yönde çalışmaya başlıyor. Merkür bundan önceki iki aylık süreçte Balık burcunda zararda olduğu pozisyondaydı. Odaklanamıyorduk, kafamızı veremiyorduk, çok çabuk kafamız dağılıyordu ya da böyle hani hep böyle e, içsel hayal gücü ve yaratıcılık kullanıyoruz ama bir sonuca bağlanmayan şeyler peşinde koşuyorduk. Şimdi Merkür Koç burcundayken böyle değil. Tamamıyla neye odaklanacaksak, neye konsantre olacaksak böyle tam nokta atışı yapabileceğimiz fırsatları beraberinde getirebiliyor arkadaşlar. Size de kariyer konularında bu fırsatları getirecek durumda olacak. Hafta kısaca bu şekilde. Umuyorum güzel bir hafta, sağlıklı bir hafta geçirirsiniz arkadaşlar. Sağlığa dikkat edin demeyi artık ee, komik buluyorum. Çünkü gerçekten sağlıksal anlamda çok çok özen göstermemiz gereken bir süreçteyiz. E, bu dolunay zamanının mesela sağlık göstergelerinde çok iyi açıları yok arkadaşlar. Sağlık anlamında şifayı elde edebileceğimiz fonksiyonlar yer almıyor. Dolayısıyla sağlığınıza ekstra ekstra ne olur dikkat edin. Bunun yanı sıra kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.